AK Parti'de istifa yağmuru. Berat Albayrak, Pakdemirli, Mahir Ünal. AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal'ın istifasının ardından akıllara AK Parti'de yaşanan istifa yağmuru geldi. AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal yaptığı açıklamalar nedeniyle Devlet Bahçeli'den tepki görmüştü. Tepkilere daha fazla dayanamayan Mahir Ünal, görevinden affını istedi. Ünal'ın affı, son yıllarda AK Parti içinde artan affını isteyenler kervanını akıllara getirdi. Berat Albayrak ile başladı. Affını isteme kervanı eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile başladı. Albayrak, 8 Kasım 2020'de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, sağlık sorunları nedeniyle görevine devam etmeyeceğini duyurmuştu. Albayrak'ın yerine yapılan atama için yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde kullanılan, görevden affını isteyen ve af talebi kabul edilen ifadesi ile Türkiye siyaseti, görevden af talebi tanımlaması ile tanıştı. Albayrak yerine getirilen isim de affını istedi. Albayrak af talebi sonrası Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirilen Lütfü Elvan da, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, faizi arttıranlarla aynı yolda yürümem, sözleri sonrası görevden affını istedi. Resmi gazetede yer alan istifa haberinde, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın, görevden af talebinin kabul edildiği ve yerine Bakan Yardımcısı Nureddin Nebati'nin atandığı bilgisi yer almıştı. Görevden affını isteyen Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un da affını istediğini resmi gazetede yer alan atama kararından öğrenmiştik. Selçuk'un yerine şimdiki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in atanmasını duyuran kararda, görevden affını isteyen ve görevden af talebi kabul edilen Profesör Doktor Ziya Selçuk'tan boşalan Milli Eğitim Bakanlığı'na Profesör Doktor Mahmut Özer Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 104. ve 106. maddeleri gereğince atanmıştır ifadeleri kullanılmıştı. Pekdemirli'nin yerine Kirişçi. 2022 yılının ilk aylarında Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin görevden affını istediğine ve yerine Vahit Kirişçi'nin atandığına ilişkin karar resmi gazetede yayınlandı. Süleyman Soylu ucuz yırttı. Görevden affını isteme kervanının en tartışmalı üyesi ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu oldu. Zira Soylu'nun af talebi Erdoğan'dan geri döndü. Koronavirüs pandemisinin ilk günlerinde İçişleri Bakanlığı tarafından ilan edilen sokağa çıkma yasağında yaşanan kaos sonrası, affını isteyen Soylu'yu Erdoğan geri çevirmişti. Af talepleri sürecek mi? Albayrak ile başlayan af kervanına katılan isimler artarken, istifa ve af taleplerinin toplumsal desteği azalan ve ekonomik ve siyasi kriz ile bocalayan AKP'de devam edip etmeyeceğini önümüzdeki günler gösterecek.